Merhaba arkadaşlar. Bugün Tostçu Mahmut yiyoruz. Bu devamı.
Dur sen bana ver istersen.
Yanlıştır.
Hadi bakayım şimdi bunlar bu memeyi göremeyebilirler.
Annem böyle de ya.
Bu daha henüz buralara beslenmediği için ilk defa besleneceği için biz ilk defa biraz zorlanabilir.
Evet, Tostçu Mahmut deniyoruz. Bu devamı. Takmayı yapıyorum git.
Dur bakayım, dur.
Evet arkadaşlar.
Burada şey olabilir.
Ememiyor, ememiyor.
Şimdi Tostçu Mahmut.
Ememiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de çok pahalıydı bu tost arkadaşlar.
Tonti. Çok acıkmış bu.
Arkadaşlar 150 liraydı ya.
Where are you? Baksana ya.
Emeklerin altında abone olmayı unutmayın.
Dur bana bak, ağzını seveyim. Dur.
Gerçekten sizin için o kadar para veriyorum.
Dur bana bak. Dur.
Siz bir abone olamadınız ha.
Çünkü doymadı.
Biz bir abone olacağız, tamam olacak ya.
Bak gözü biraz açıldı.
Aynen.
Şöyle.
Ne yapıyor bu ya? Baksana. Ay. Her yerimizi süt yaptın ya sen.
Bir parçasını sonra vereceğim arkadaşlar.
Minik kuş.
Tan.
Minik kuş, minik kuş, tatlı kuş, tatlı kuş.
Tontiş kuş.
Bu tatlı kuş ya, çok tatlıymış. Annesi nereden bulacağız biz bu arada bunu? Tipine bak. Nereden bulacağız ya? Esma bunun annesi yok. Şimdi annesi bunu, bir şey söyleyeceğim.
Anne ben camdan bakayım mı?
Peynir biraz tadı güzel arkadaşlar.
Annesi bunu arıyordur. Şimdi çok korkmuştur. Çok üzgündür.
Anne camdan bakayım mı? Ya ablam öyle. İçeceksin, doyacaksın, büyüyeceksin, dev olacaksın, tamam mı?
Tamam mı? Hadi bakalım biraz daha içirelim ki güçlensin annesi.
Tamam mı?
Ay, çok güzelmiş ha.
Anne hayır, bizde kalsın.
Anneciğim kalamaz bizde, onun annesi var. O biliyordur şimdi yavrusunu arıyordur.
Ama biraz sıcak. Ağzım yandı.
Ondan sonra bu da annesini özler. Baksana annesiz nasıl olur? Annesi onun en azından şey kalacak.
Dur biz annesi sanalım, bir yere bırakalım ki
Senin niye annesi sansın canım? O sen onun annesi misin ki senin annesi sence?
Al.
Bakalım.
Annem oraya girme. Onun ismi acaba Simba.
Bakalım. Yemek yiyorum arkadaşlar.
Hayır, onun ismi Simba değil.
Tostçu Mahmut.
Onun ismi Kedoş.
İsmini Simba yapmak ben kız mı? İnşallah kız.
Hayır, hayır, onun ismi Kedi olsun.
Hayır anne Simba.
Ne biçim bir şeyi var bunun? Miyav, miyav, miyav diye miyavlıyor.
Anne öyle deme, çok yazık.
Hayır, öyle diyeceğim. Güzel miyavlasın o da. Vav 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 diye miyavlamak mı olur?
Anne yazık ama. <laughs> Yazık değil mi kedicağız?
Şöyle peynirli.
Onu düşmedi.
Kedicağız.
Klasik olan bu arkadaşlar.
Kedicağız değil mi?
<laughs> Kedicağız evet. Ya çok tatlı ya. Çok yazık. Baksana suratı da böyle rengi kirlenmiş.
Bu klasik olan.
Pasaklı galiba.
Anne bak deme. Anne.
Bu klasik olan arkadaşlar.
Ama pis, pasaklı.
Anne.
<laughs> Ne var?
Kedoş düşme oradan Kedoş.
Acaba böyle ya?
Esma Nur baksana sana gelmek istiyor ısrarla. Sana doğru gelmek istiyor çünkü.
Anne, şuna bak.
Ay, ay çok tatlı tipe bak ya. Böyle minicik.
Ben çok tatlıyım.
Bakayım benim baş parmağım kadar falan herhalde.
Ben çok tatlıyım, anlıyor musunuz?
Ah.
Tamam hadi ver artık götürelim.
Güzel.
Çünkü o bebek ya, onun uyuması lazım.
Abi sizin için bu kadar güzel yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Tamam şunun içine koyalım.
Emeklerimin karşısında bir abone olup like atarsınız ya.
Annesi uyuyacak. Onu saralım böyle.
Gerçekten çok güzel ama.
Bak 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 bak. Bir dakika ne oluyor ya? Hey nereye kaçıyorsun? Firar etti. Sen bir kere böyle uyuyacaksın tamam mı? Büyümek için uyuman lazım. Şeye getirsin, orada bir tane çanta vardı. Çantaya koyalım, çantanın içinde uyusun. Afife'nin beslenme çantasını getirsen.
Dün bize gelmişti, uyutmuştu.
Evet Afife beslenme çantanı da
Ben onun evini hazırlarım.
bebek kedi çantası yaptık Afife'nin beslenme çantasını.
Anne.
Hadi bakalım koy içine.
Yiyecek. Bir de mamasını şuraya. Anne bu dost ama bir tane abim.
Gel bakalım. Gel bakalım kediş. Burada birazcık dinlen. Biz senin anneni bulacağız. Seni annene götüreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam mı?
Abim kullandı. Nasıl kıyma?
Abim kullandı anne.
Kıyma zaten, o yüzden annesine vermemiz lazım. Ona, o en çok annesinin yanında mutlu olur.
Kıyacağım çünkü. Kızdı annem sana.
Ona en iyi annesi
Neden?
Götür.
bakar.
Söyle. Ama annesi yok.
Neden kızdı neden?
Söyle söyle.
Belki de vardır, belki bugün.
Hadi hepinize hoşçakalın arkadaşlar.
Bulamazsan.